Evet. Evet can canlar. Şimdi cemiyetler konusunu tamamlıyoruz. Şimdi Anadolu'muz işgal edilmiş, İngiliz bir taraftan, Yunan bir taraftan, Fransız bir taraftan. Osmanlı Devleti de ordusu terhis edilmiş, ordu yok. Halk kendi başının çaresine kendisi bakmaya çalışıyor. İşte Mondros'a karşı halkımızın gösterdiği ilk tepki müdafaa kurulmasıdır canım benim. Müdafaa hukuk. Biz buna milli cemiyetler de deriz. Milli cemiyetler, müdafaa hukuk cemiyetleri. Bak, Milletler Cemiyeti ile karıştırma. Bazen <laughs> öğrenciler karıştırıyor. Yeni öğrenenler de oluyor genelde de. Milletler Cemiyeti Barış Örgütü. O uluslararası. Cenevre merkezli. Paris Konferansı'nda kuruldu. Bu milli cemiyetler halkımızın bölgesini savunma adına. Yararlı cemiyetler deriz aynı zamanda. Niye yararlı? Nereden anlayacağım? Bir yerin adı. Bir yerin adını taşır. Bir de müdafaa kelimesi geçer. Orayı savunur yani. Bir yerin adı. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Trabzon'u savunuyor. İzmir Müdafaa Cemiyeti. İzmir'i savunuyor yani. Savunuyor. Evet, o bölgesini. Kendi bölgesini. Şimdi hangi cemiyetler var onları bir şöyle ifade edelim. Kars İslam Şurası var. Canım benim, Kars İslam Şurası, adının İslam olduğuna bakma, Kars bir yerin adı ya Kars. Kars'ı savunan cemiyet. Kime karşı? Ermenilere karşı. Ermeniler devlet kurmak isterler Kars'ta. Aslında şekil üzerinden yorumlamak, düşünmek çok mantıklı. Şekil üzerinden. Canım benim bak. Şöyle Türkiye krokisi düşünelim. Ee, Kars buradaysa E, Ermeniler küçük bir devlet kurmuşlardı. Ermeniler. Ama Ağrı merkezi büyük bir Ermenistan düşünüyorlar. İşte Kars İslam Şurası ona karşı. Hatta ilk kurulan cemiyet de diyebiliriz. Hatta devlet kurmayı düşünmüş. Adamın adı önemli değil. Yakup Şevki Paşa e, devlet kurmayı planlamış. E, devletin adı da önemli değil aslında. Cenubi, Cenubu Garbi Kafkas Devleti. Cenubu Garbi ne ya? Cenup güney demek. Garp batı demek. Hani var ya Kurtuluş Savaşı'mızda, İstiklal Marşı'mızda Garbın afakını sarmışsa çelik sırtı duvar diye bir şey. Garp batı demek. Cenup güney. Güney batı Kafkas Devleti anlamında. Cenup güney, şimal kuzey, garp batı, şark doğu. Şark doğu, garp batı. Yani bu yönler Arapça yönler. Ee, onunla ilgili de şeyler bilmemiz lazım. Yani az sonra Şark vilayetleri müdafaa cemiyeti de söyleyeceğiz çünkü. Evet. Ondan sonra Milli Kongre Cemiyeti diyelim. Ya da şeydeki sıraya, ders notundaki anlattığım sıraya göre ben yazmış olayım. Öyle yapmayalım. E, Trakya Paşeli diyelim. Trakya Paşeli. Ortak özelliği var Kars İslam'la. Ne ortak özelliği var? Çünkü bu da devlet kurmak istiyor. Trakya Cumhuriyeti diye bir devlet kurmak istiyor. Hatta e, Trakya'da Türklerin çoğunluk olduğunu gösterme adına Paris Konferansı'na delege göndermiş. Paris Konferansı'na sesini duyurma adına. Çünkü bölge Rumlara, evet İstanbul Rumları, devlet Yunanistan'la birleşmek istiyorlar. Yunanistan'la birleşmek istiyorlar Rumlar çünkü. Orada arada bir Trakya Cumhuriyeti kurulursa bunu engelleriz diye düşünmüşler. Cafer Tayyar Bey isim olarak bak bazılarında isim bileceğiz. Bunu da bileceğiz. Cafer Tayyar Bey. Az önce de Trakya Kuvayi Milliyetçisi diye söylemiştim. Değil mi? Şimdi bu ikisinin ortak özelliği devlet kurmayı planlıyorlar bak. Bulundukları bölgede azınlıklar devlet olamasın diye kendi bölgelerinde devlet kurmayı planlamışlar. O bilgiyi ortak özelliktir ikisinin. Evet. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. İzmir'i müdafaa ediyor. Yani bir yerin adını taşıyorsa bak yer adı ya, bunlar hep bir yer adı. Bir yerin adı ya, yararlı. İzmir'i kime karşı savunur? Yunanlılara, Rumlara karşı. Rumlara karşı.
Bölgesini, evet, İzmir'i vermek istemezler. İşte İzmir'in Yunanlar tarafına verildiğini duymuşlar. İzmir işgalinden bir gün önce ismini değiştirmiş. Reddi İlhak Cemiyeti'ne dönüştürmüş. Reddetmek, ilhak, işgal demek. Reddi ilhak, işgali reddetme cemiyeti. Aynı cemiyet, tamam mı canım? İsmi değişiyor sonradan. Ve Kuvayi Milliye e, gücü, ordusu e, kuruluyor burada. Reddi İlhak Cemiyeti tarafından. Rumlara, Yunanlara karşıydı. İşte Yunanların milli cemiyeti var, etnik eterya, ona karşı işte şeyleri var, duyuruları var. Milli Kongre Cemiyeti, ha, ona, ondan ayrı ben şey, şey yazayım. Mavri Mira, ne Mavri Mirası lan? Milli, Milli Kongre yazayım. Milli Kongre Cemiyeti. Canım benim, Milli Kongre, milli milletimizin, ya genel düşünen bak, genel tüm yurt için amaçları olmuş bir cemiyet. İstanbul'daydı. Çalışması zordu. Çünkü İstanbul'da İngilizler var. Tüm halkımızın direniş faaliyetlerine geçmesini, hatta ilk kez Kuvayi Milliye, az önce Kuvayi Milliye'den bahsettik ama Kuvayi Milliye ilk burada ortaya atıldı. Kuvayi Milliye direnişine geçelim. Kim ortaya attı? Esat Işık, bu cemiyetin kurucusu. Daha çok aydın, yazar, doktor, evet, böyle bilinçli kesimdir. Bu cemiyeti kuranlar bir rapor hazırlamıştır. Halkımızın direniş faaliyetlerine geçmesi konusunda. Doktor Esat Işık raporu Kuvayi Milliye'nin kuruluşunda temel olan, fikir veren rapor yani, tamam. Evet, genel düşünen cemiyet diğerlerine göre. Adına milli kelimesi geçiyor. Oradan da ipucu çakozlayabilirsin. Evet, Trabzon Müdafaa-i Hukuk. Trabzon Müdafaa Hukuk, Trabzon'u savunuyor yani, bir yerin adı çünkü. Ee, orada ne var? Rumlar var. Evet, Trabzon'da, Karadeniz'de Rum devletini önlemek istiyor. Çünkü burada Trabzon'da Trabzon Müdafaa Hukuk, oradaki Rumlar devlet kurmak istiyorlar. Pontus Rum devletini. Onu engellemek istemişlerdir. Hatta güçlerini, kendi güçlerini çok yeterli görmemişler. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile işbirliği yaparak Erzurum Kongresi'ne katılıp toplanmasında etkin rol oynayan bir cemiyet olmuştur. Erzurum Kongresi'nde etkin bir cemiyet oldu. Bunların dışında Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk diyelim. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk arkadaşlar Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk olarak da karşılaşırsın. Şark Doğu demek. Şark Vilayetleri. Doğu vilayetlerini savunan cemiyet. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk. Doğuda ne var lan? Ermeniler Ağrı merkezli büyük Magna Ermeniye kurmak istiyorlar. İşte Ermenilere karşı olan cemiyet. Ve Erzurum Kongresi'ni toplanmasını sağlayan cemiyettir ki burada önemli bir isim var. Emrindeki orduları dağıtmamış bir isim. Kazım Karabekir. Evet. Milli mücadelede Mustafa Kemal'le beraber en çok katkısı olan isimlerden. Doğu Anadolu'da on beşinci Kolordusu'nu terhis etmemiş. Hatta Mustafa Kemal'in emrine girmiş. Ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam demişti. Ve Doğu Anadolu'dan başka yerlere Türk göçünü yasaklıyor Doğu Anadolu. Neden? Ermenilere karşı az sayıda kalmayalım diye. Hatta çıkardığı e, Albayrak gazetesi çok meşhur olmuş. Albayrak, Hadisat, Le Pay. Le Pays yazdım ama Le Pay, ülke, Fransızca ülke, vatan demek. Fransızca gazetede çıkarıyor. Çünkü Fransızlar sahip çıkıyordu Ermenilerin devlet kurmasına. Bu cemiyetin yararlı yayınlarıdır bunlar. Az sonra zararlı, yararlı gazeteleri ayırmada da bir teknik göstereceğim size. Ondan ayrı Kilikyalılar Cemiyeti diyelim. Kilikyalılar Çukurovalılar demek. Çukurovalılar. Yani Çukurova, Adana çevresini savunan kime karşı? Yine Ermenilere ve Fransızlara karşı. Ne yapmışlardır en önemli faaliyetleri? Pozantı Kongresi'nin toplanmasını sağlamalarıdır canım benim. Pozantı Kongresi'nin toplanmasını sağlayan cemiyet. Pozantı Kongresi Ali Fuat Cebesoy. Buradaki bilmemiz gereken bu Kilikyalılar Cemiyeti'nin örgütlenmesini, kurulmasını sağlayan isimlerin başına gelen kişi. Atatürk'ün de Mustafa Kemal'in de en son katıldığı kongre olacak Pozantı Kongresi. Yani Sivas Kongresi'nden falan da sonra yani. T B M M'nin açılmasından da sonra. T B M Başkanı sıfatıyla Mustafa Kemal buraya katılıp buradakileri kendine bağlamaya çalışacaktır. Evet, bunların dışında kanka, bunların dışında karakol, ha, Anadolu kadınları, onu söylememiz lazım ilk önce. Anadolu kadınları, kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti. İstanbul'da da Asri Kadınlar Cemiyeti.
Asri kadınlar. Asrın kadınları demek. Asrın Kadınları Cemiyeti, evet. Anadolu Kadınları Cemiyeti'nde bileceğimiz Melek Hanım vardır. Melek Reşit. Sivas Valisi Reşit Bey'in eşidir. Ee, Melek Reşit Hanım. Mustafa Kemal'in isteğiyle cemiyet kur, kurmuştur. Yani Mustafa Kemal istiyor cemiyet kurmasını, kadınları toplamasını. Sivas Kongresi yıllarında kurulmuştur Anadolu Kadınları. Silah, cephane, yardım, işte yiyecek içecek toplamak, yardım toplamak, milli mücadelecilere, mitinglere katılmak gibi destekleri olmuştur. Karakol Derneği, evet, Karakol Derneği, Karakol Derneği diyelim. Karakolda ne var? Karakolda silah var. Jandarma var, silah. İşte silah temin etmek görevi var. İstanbul'dadır. İstanbul'dadır, gizlidir. Çünkü İstanbul'da sen açıktan açıktan İngilizlerin olduğu bir yerde, Rumların olduğu, İngilizlerin olduğu bir yerde silah toplayamazsın. Zaten lakabı karıncalardır bu. Karıncalar Cemiyeti. Hani karınca gibi çalışıyorlar, alttan alttan böyle yürüyorlar, mücadele veriyorlar. Karıncalar Cemiyeti olarak da söylenir. Ee, canım benim, bununla iç içe Mim Mim grubu vardır. Mim, Mim grubu. Mim. Mimlenmek oradan gelir. Mim'in M, ikinci M'sini mit yap. Mit. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı gibi çalışıyor. Haber alma, gizli haber almak teşkilatıdır. İşte Mustafa Kemal'in de sık sık bilgisine başvurduğu bir haber alma teşkilatımızdır ki İstanbul'un işgal edileceğini Mustafa Kemal ondan öğrenmiştir. Mim Mim Cemiyeti grubu üyesi Manastırlı Hamdi Bey'den öğrenmiştir. Ve Hamdi Bey'e soyadı kanundan sonra Mart on altı İstanbul'un işgal tarihidir. Hamdi Mart on altı soyadını vermiştir. Mim Mim grubu haber alma teşkilatı oluyor canım. Evet, bunların dışında azınlık cemiyetleri var. Azınlık cemiyetleri. Ne oluyor bunlar? Zararlı oluyor. Hangi azınlıklar cemiyet kurmuş? Ee, canım benim, Rum azınlık cemiyet kurmuştur. Rum. Rum ne demek? Yunanistan dışında yaşayan Yunanlı demek. Hangi cemiyetleri kurmuş? Mavri Mira Cemiyeti'ni kurmuş.
Canım Mavri Mira Cemiyeti İstanbul'da evet kurulmuş Karagün, yani Türklerin İstanbul'u fethetmeleri. yirmi dokuz Mayıs Karagün. Yani onu geri alma istiyorlar İstanbul'u. Karagün Cemiyeti. Ama e, nüfuslarının fazla olduğunu İstanbul'da fazla olduğunu ve haksız yere Türklere e, geçtiğini İstanbul'un duyurmaya çalışıyorlar. Bu yasal Wilson ilkelerine dayalı faaliyet yürütüyor gibi görünüyor ama alt tarafta gizli, gizli Kordos. Bu da gizli. Kordos diye bir cemiyetler var ki bu Rumlara silah temin ediyor. Ee, Rum göçmenleri. Yani gizlice İstanbul'a Rum getiriyorlar. Rum göçmenleri böyle el altından böyle faaliyet yürütüyorlar yani. Kim bu cemiyetin faaliyetlerine en çok karşı çıkmaya yönelik çalışmıştır? Trakya Paşeli. Trakya Paşeli bak. Böyle bilgileri arkadaşlar. Bak Trakya Paşeli, Trakya, İstanbul. İşte orada Mavri Mira var. Mavri Mira'nın faaliyetlerine en çok engel olmaya çalışan cemiyet. Böyle eşleştirerek yapın e, şeyinizi, tamam mı canım? Evet, ne var? Etniki, Etniki Eterya var. Etniki Eterya Yunan Milli Cemiyeti'dir. Yunan Milli Cemiyeti. Yunanların Milli Cemiyeti'dir. Yunanistan'ın kuruluşunda yer almıştı. Mora isyanında faaliyet göstermişti. Girit'in Yunanistan'a katılmasında faaliyet göstermişti. İşte en eski kurulmuş zararlı cemiyet bu oluyor. Yunanların Milli Cemiyeti oluyor. Yunanların en çok almak istediği yer İzmir. İşte İzmir Müdafaa Cemiyeti bu cemiyete karşı hep mücadele, faaliyet yürütmüştür. Evet. Onun dışında Pontus Rum Cemiyeti var. Pontus Rum Cemiyeti. Pontus Rum Cemiyeti. Pontus Rum, Pontus bölgesi, bakınız Doğu Karadeniz. İşte orada Pontus Rum devleti kurmak istiyorlardı. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış birde Trabzon'u fethetmişti. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son vermişti. İşte o devleti yeniden kurmak istiyorlar. Karadeniz'de Rum devleti hayal eden bir cemiyet. <laughs> Merzifon Amerikan Koleji'nde kuruluyor. Ya Amerika, ya demek ki dış devletler destekliyor bunların devlet kurmalarını yani. İşte şeyimiz çok büyük, mücadelemiz çok zorlu. Kim engel olmak ister? Malum çok bariz.
Pontus Rum'a karşı en çok Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti faaliyet yürütür, mücadele eder. Milli Kongre her zararlıya karşı faaliyet yürütmüştür. Öyle diyebiliriz. Başka hangi azınlıklar cemiyet kurar? Ermeni. Ermeniler ne cemiyeti kurmuş? Cenevre'de, sınırlarımız dışında. Hınçak. Bu çan sesi demek. Çan sesi. Çan sesi birlikleri. Niye öyle dedim? Ermeni Patrik Zaven Efendi. Bu kuruyor. Patrik Zaven Efendi kuruyor bunu. Yani din adamlarınca yönlendiriliyor Ermeniler. Nerede? Cenevre'de. İsviçre'de, sınırlarımız dışında yani. O Milletler Cemiyeti'nin merkezinde. Bayağı güçlü geliyorlar. Milletler Cemiyeti'nin de arkasına alacaklar. Ve Taşnak ya da Taşnak Sütyun denilir arkadaşlar. Taşnak Sütyun da denilir. Bu Tiflis'te Ermeni devleti için Tiflis'te, Gürcistan'ın başkenti, sınırlarımız dışında faaliyet yürütüyor. Magna Ermenia, Büyük Ermenistan. Yani burada büyük bir Ermenistan kurmak istiyorlar. Hedefleri öyleydi. Kim engel olmak ister bunlara? Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti bir numaralı. Ondan sonra Kilikyalılar Cemiyeti aynı şekilde. Bir de Kars İslam Şurası bunlara karşı mücadele vermiştir. Ermeni cemiyetlerine karşı mücadele vermiştir. Onların dışında kim zararlı cemiyet kurar? Yahudiler ya da İsrail cemiyetleri. Çünkü İsrail diye bir devlet yoktu. İsrail devleti kurmak istiyorlar. Zamanında, ikinci Beyazıt zamanında İspanya'dan baskıdan kurtarıp getirdiğimiz Yahudiler bunlar. Şimdi kendi devletlerini kurmak istiyorlar. Daha İsrail devleti kurulmamıştı. İstanbul Yahudileri, Musevileri, bak Musevi, Musevi Alyans Cemiyeti. Musevi Alyans Cemiyeti.